Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege Ozan Büke ve aylar, yıllar, onlarca geçen günden sonra sizlerle beraber olmaktan, birlikte olmaktan çok mutluyum. Çok uzun tutmayacağım. Kısa bir video olsun istiyorum. Küçük bir duyuru olarak görebilirsiniz bunu. Yaklaşık bir 4-5 senedir, belki 6 senedir düzenli olduğu döneme dönecek olursak yayın yapmıyordum. Ve resmi olarak yayınlara dönmüş bulunmaktayım. Tabii ben gittiğimden beri bayağı bir şey değişmiş <laughs> yayın dünyasında. Özellikle platform değişmiş. Artık Twitch'te değil, Kick'teyiz. O yüzden bu videonun altına, şuralara, buralara, her yerlere Kick kanalımın linkini ekliyor olacağım. Yeni dönemde daha düzenli, daha istekli ve üniversite mezunu <laughs> olmuş bir şekilde sizlerle olacağım. Ne değişti artık onu siz karar verirsiniz. Ben bir şey diyemeyeceğim. Eskiden bilenler belki karar verir. Çünkü bana göre çok bir şey değişmedi. Tabii ki öğrendiklerim, tabii ki yaşadığım birçok şey oldu. Ama dönüp baktığımda öyle tonlarca bir şey de değişmiş değil. Olsun. Şehrimiz değişti. Artık Boston'dayız. Belki zaman zaman YouTube içeriği de olabilir bu. Yayınlardaki Kick'te de içerik şeklinde olabilir. IRL yani dışarıda yapacağımız içerikler de olabilir. Özellikle YouTube için aklımda fikirler var. Bakalım zaman ve süreç nasıl gösterecek onu hep birlikte göreceğiz. Ama aklımda birçok fikir var. Hayallerim var. Hala <laughs> içimdeki o çocuğu kaybetmedim. Kaybetmediğimi düşünüyorum. O heyecanlı, hevesli, bu işlere dört kolla sarılan ve sarılmak isteyen kişiyi kaybettiğimi düşünmüyorum. O yüzden de sizlerle beraberim. Yayınlara bekliyorum. Türkiye saatiyle akşam 7-8 civarı genelde bundan sonra her gün olacak şekilde sizlerle birlikte yayında olacağız. Setup'ımız yavaş yavaş oluşuyor. Bir şeyleri ayarlamak için çabalıyorum. Son bir parça kaldı. Onu da eklediğimde tam olarak setup da düzenlenmiş olacak. Bugün de ilk yayını yapmış bulunduk. Kesitleri buraya gelecek, Instagram'a gelecek, TikTok'a, oraya buraya, nereye olursa her yere kesitler, klipler atacağız diye düşünüyorum. Ama bu YouTube kanalında Shorts kısmından yayın kesitlerimizi zaten paylaşıyor olacağız. Video veya yayından alınacak hani uzun içerik örnek olarak söylüyorum. Bundan yaklaşık bir ay sonra Football Manager 26 çıkıyor ve biz tabii ki kariyer yapacağız. Hayatsız gibi saatlerce oynayacağız. Onun video şeklinde bölüm bölüm onlar gelebilir YouTube'a. FIFA'da online şekilde Rivals artı FUT Champs oynuyor olacağız. Onların belki böyle kesitleri hani birleştirilip video haline getirilip gelebilir. Komiklikler, şakalar, cartçut biliyorsunuz. Çok da uzatmaya gerek yok. Çok da sizi sıkmaya gerek yok. Aşağıdaki linklerden Kick kanalımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Aynı zamanda şarkılara zaten bitme ihtimali yok. Her şekilde devam ediyoruz. Onlarla alakalı gelişmeler de yakında olur. Sizleri çok seviyorum, çok öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.